Merhaba oyun severler, hepiniz mobil P U B G taktik videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün gene efsane bir taktik videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü arkadaşlar taktiğimiz şurada rakip, biliyorsunuz burası bizim baş belamız. Şurada rakip varsa arkadaşlar onu nasıl alırız? Onun hakkında sizlere kısa bir taktik vereceğim arkadaşlar. İlk başta sis bombamızı şu şekilde sallamamız lazım. Evet, sis bombası açılsın arkadaşlar. Sis bombası açıldıktan sonra şu şekilde şuraya gelip şöyle zıplayıp, pardon tutunamadım, silah bırakayım. Şu şekilde zıplayıp arkadaşlar hemen dönüp ondan sonra silahımızı elimize alıyoruz. Bu şekilde geliyoruz. Şurada rakip varsa hemen bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Çok basit. Bir de şuradan rakibi bizi görmesi ihtimali zaten yok. Hele hele şöyle duruyorsa büyük ihtimalle şöyle durur. Ee, görme ihtimali yok arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Abi yok oradan bizi görür falan dersiniz. Bakın hiçbir şekilde görünmüyor. O yüzden sisinizi olabildiğince <clears throat> pardon, siz sis bombanızı olabildiğince şuralara atmaya çalışın ki rakip sizi görmesin arkadaşlar. Arkadaşlar bizim taktiğimiz şimdilik bu kadardı. Ee, böyle videoların devam için aşağıdan kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmuyoruz. Bir sonraki taktik videosuna görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Esen kalın. Bay bay.